Louie! Yoo-hoo! Louie!
I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done.
Draw us a picture, Louie.
When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real.
Draw us a picture, Louie.
Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So
Draw us a picture, draw us a picture, Louie. Louie, bana deniz aslanı çiz.
Yine düştü.
Merhaba Louie.
Merhaba Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Ne oynuyorsun Louie?
Hokkabazlık. Ama beceremiyorum.
Bekle, tezahürat yapacağız.
Hadi Louie.
Hadi Louie, hadi Louie.
Aa, teşekkür ederiz. Çok incesiniz ve hop.
Oo,
Oo, oo. Üzgünüm Yoko. Ama sanırım özel bir öğretmene ihtiyacım var arkadaşım.
bana. Dikkatle izle. Hop. Oy. <laughs> Üzgünüm.
<laughs>
Hokkabazlık yapmak kolay görünüyor ama.
Öğrenmemize kimin yardım edeceğini biliyorum. Bekle. Hemen döneceğim.
Aa, kiraz nefismiş. Oo.
Aa, ne kadar obursun.
Bir deniz aslanı çizeceğim.
Deniz aslanı mı? Neden?
Çünkü çok yetenekli bir hayvan. Göreceksin. Kafasıyla başlıyorum. Yüzünü yapmak için bunun gibi küçük bir yarım daire çiziyorum. Sonra bunun gibi yuvarlak bir çizgi çiziyorum. Sırtını çizmek için eğri bir çizgiyle aşağı iniyorum.
Louie, deniz aslanlarının denizde yaşadığını sanıyordum ben.
Evet, ama yüzgeçli ayakları sayesinde sudan çıkıp karada dolaşabiliyorlar.
Aa, bir kalp. Ne kadar da şirin.
Bu kuyruğu. Devam ediyorum. Ve ön yüzgecini çiziyorum, böylece karaya çıkıp dolaşabilir. Sonra karnı ve diğer yüzgeci. Kafasıyla birleştirmek üzere yukarı çıkarak boynunu çiziyorum tabii.
Şimdi gözlerini çizeceğim. Ve burnu.
Bıyıklarını unutma.
Aa, deniz aslanlarının bıyığı mı var?
Evet, bıyıklar deniz aslanlarının etrafındaki her şeyi hissetmelerini sağlıyor.
Sahi mi? Hop hop hop.
Ve şimdi ne yapacağız?
Boyayacağız.
İşte.
Bu deniz aslanı çok sevimli oldu.
Elbette sevimliyim. Ayrıca zekiyim de. Ama güzellik her şey değildir. Siz kimsiniz?
Merhaba, benim adım Yoko. Bu da dostum Louie.
Hı?
Ee, şey, e, hokkabazlık çalışıyordum ve...
Öp öp. Bir tek sen değilsin.
Ha?
Hokkabazlık yapmayı bilen çok kişi yoktur.
Kesinlikle. Çok yeteneklisiniz. Bana biraz tavsiye verir misiniz lütfen?
Sana tavsiyem...
<laughs>
Yapabileceğine inan.
Güven eksikliği var, orası kesin.
Güzel, tamam. Başarabilirim. Aa, hayır.
Oh, hayır.
<laughs> Anlayamıyorum. Kendine güvenmek çok kolay bir iş. Beni izle bak. Ve bu, ve bu, ve bu, ve bu, ve bu.
Louie, onun kendine güveni iyi bir öğretmen olamayacak kadar fazla.
<laughs>
Ne yapacağımı biliyorum. Deniz aslanını yapmaya kafasıyla başlayın. Sırtı için kavisli bir çizgi çizin.
Sonra kalp biçimindeki kuyruğunu çizin.
Sonra ön yüzgeci, karnı ve diğer yüzgeci. En son kafasını tamamlamak üzere yukarı çıkıyorum.
Şimdi gözlerini, burnunu ve bıyıklarını çizmeniz gerekiyor.
Tamamladığımız zaman onu boyayabilirsin Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hokkabazlık yapmayı öğretir misiniz?
Ne?
Oo, mesele değil. Bir numaralı ders. Topların hepsini aynı anda atmamalısın. Onları birer birer atman gerekiyor. Bir, iki, iki numaralı ders. Topları yakalamak için kollarını kaldırmana gerek yok. Onlar daima aşağıya düşer canım.
Vay canına.
Şimdi sıra sende.
Ve bir, iki.
Vay!
Hop, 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 hop. Hop.
Harikasın Louie.
Ha.
Harikasın Louie.
Oo.
Düşürsen bile hiç önemli değil. Sabırlı olup tekrar baştan yapmaya başlamalısın.
Şimdi deniz aslanı çizmeyi deneyebilirsiniz. Sıra sizde.
Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs>
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Oo.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere Louie.
O, o, o.
Görüşmek üzere Yoko.
Louie.
Louie! Oh. Wow! Louie! Draw me a picture! Louie!